Evet, ikinci konuğum da o da İstanbul'dan kitap fuarından geldi kendisi. Ayağının tozuyla bizleri yalnız bırakmadı. Bizim Adana'mızda gerçekten bütün sanatçıların da yanında olan yüreğiyle, gönlüyle çok değerli bir abimi çağırıyorum. Hasan Özdilek diyorum. Evet, Alkolsüz Şiirler kitabıyla alkışlarımızla efendim. Geç abi, geç abim ben. Şöyle mikrofonu Hasan abiye verelim abi.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk efendim.
Bir şiirimizi dinleyelim. Bu diyardan gidiyorum diyor Hasan Özdilek abimiz. Bir dinleyelim mi? Tüm Türkiye'ye gelsin.
Yapılanı baz almadan size veda ediyorum. Saygım, sevgim azalmadan bu diyardan gidiyorum. Felek desen tınlamadı, kısık sesi tonlamadı. Adana'da, Adana'da anlamadı, bu diyardan gidiyorum. Sen, sen hep huzur istesen de, şer işlenmiş her desende. Pes mi, rest mi, ne dersen de, bu diyardan gidiyorum. Köprüleri yıkmam asla, yanlış yöne akmam asla, geri dönüp bakmam asla, bu diyardan gidiyorum. Tarih oldu tüm başarım. Memlekette, memlekette aç yaşarım, bugünleri de aşarım, bu diyardan gidiyorum. Başkasına verdim aklı, acılarım gizli saklı, benden başka herkes haklı, bu diyardan gidiyorum. Anlamadım nasıl işti, düşündükçe beynim şişti, on beş yılda ne değişti, bu diyardan gidiyorum. Aslında ben kalıtsaldım, ne bir sitem ne ah aldım. Dualarla dimdik kaldım, bu diyardan gidiyorum.
Her insanı dost bildiğim, dost bildikçe ezildiğim, bin bir umutla geldiğim bu diyardan gidiyorum. Hayat, hayat sinsi bir radarmış. Hız yapana ceza varmış. Kısmet buraya kadarmış. Bu diyardan gidiyorum. Ben ki hep ak alın dostlar. Bakın ibret alın dostlar. Sağlıcakla kalın dostlar. Bu diyardan gidiyorum. Öz dilek de olsa adın, doldu dediler miadın. Hakkınızı, hakkınızı helal edin. Bu diyardan gidiyorum, bu diyardan gidiyorum.
Kurban olurum, kurban olurum. Abi bu ne ya? Evet. Vallahi hüzünlenmemek mümkün değil.
Çok teşekkür ederim.